Ee, bilmiyorum ne düşünürsün ama sana senin çocukluk hikayeni anlatan bir şarkı var mıdır hiç?
Çocukluk hikayemde. Şarkıların sözleri yetmez ki. Hiçbir, hiçbir söz yazarı yazamaz ki o benim yaşadıklarım.
Dinlediğinde seni o dönemlere götüren bir şarkı var mı?
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın, affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektiğimi sen bilirsin. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
İsyan gibi söylüyorsun.
Bu, bu, be, o, Gökhan Bey, ben bu şarkıyı çok severim. Rahmetli Bergen benim için çok kıymetli. Neden olduğunu da hala da bilmiyorum ama ne olduğunu da bilmiyorum. Belki yaşamış olduğu hayat, yani sevmenin en acı yüzünü görmesi, sevdiği bir insan tarafından yaralanmak, daha sonra öldürülmek, gerçekten yani bırakmadığı, cezaevinde bile gidip ziyaret ettiği bir erkek tarafından. Bir aşkın, bir sevginin aslına bakarsan bir yarım kalmışlığı. Çok çok değişik. Ben de acıların kadını Bergen baktığım zaman onun hayatı, onun hikayesi, onun şu var ya, konuşma tarzında, konuşmasında yaşamışlıkları var, acıları var yani onun da. Mersin'de mezarlık ziyaretine gittim kraliçenin. Bergen yazısını gördüğünüz zaman zaten mezarın o kafesin içerisinde çok etkileniyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kafesi neden yaptınız? Ya niye yaptın sen bu kafesi, neden yaptın? O da diyor ki korunmak için. Yani o kadar kötü ki insanların çoğu, o kadar kötü ki beni hayatta rahat bırakmadılar. Bari mezarımda rahat bıraksınlar, mezarımı deşmesinler yani.
Bu arada e, yeniden analım. Bence de böyle şarkı söyleyebilen bir kadının e, hafızamızda ölmesi mümkün değil.
Yok.
E, hayatın bir dönemi ve kuşaktan kuşağa aktaranlardan birisin. Ama sen Bergen'in yarım kalmış hikayesinde de, e, sesinde de, acısında da kendini buluyorsun ki bu kadar yaşıyorsun.
İnanın yani Gökhan Bey, mezarlığa gittiğimde dayana, dayanamadım. İlk gördüğümde o Bergen yazısı var ya kocaman. Böyle o kadar çok etkilendim ki, o kadar çok etkilendim ki gözümün önünden gitmiyor. Orada kendim artık yani duygusal anlamda Bırakmışım kendimi. Neden bunlar? Şimdi yaşasaydın bizim biz giderdik, saygı duyardık, şarkılarını dinlerdik. Yani kadın cinayetlerindeki bir, bir, bir tanesi de Bergen, rahmetli Bergen yani. Sevmek, gerçekten sevmek, sevginin sonucunda da sevdiği kişi tarafından yani sevildiğini zannederekten gerçekten öl, ölmek onun elinden.
Aslında hayatımızda bir sembol de bu programda hep anlattığımız kadına şiddetin, bir kadının canının en fazla nasıl yakılacağını. Ee, biliyorsunuz, bilenler vardır bu arada. Seni seviyorum diyen biri tarafından yüzüne asit atıldı Bergen. Ee, ölümü, kaybı, e, şöyle bir sembolü var hayatımızda. Bugün o günden bugüne durdurulmayan her kadın şiddeti için e, ve öldürülen her kadın için de aynı zamanda onun şarkılarındaki ses bize de o isyanı versin. Ve birlikte o günden bugüne durdurulmayan şiddeti durdurmak için biz de ses olalım istiyoruz Bergen'i özlemle anarken.
Evet, saygıyla anıyorum. Ölüm yıl dönümünde on dört Ağustos'ta bütün sevenlerine, ailelerine tekrardan sabırlar diliyorum. Unutmadık, unutmayacağız da, bu böyle biline.